Yavaş. Woohoo! <laughs> Oo, tavuklar var burada. Gördün mü burayı? Ağaçlar, maaşlar, tavuklar. Zeytin ağaçları. Wow, zeytinlere bak. Salife Hanım çok süratli gidiyorsunuz. <laughs> Kediye bak kediye. Koçero. Yavaş. Yavaş evladım. O Kulüp LİATRİS. Yavaş. Şimdi çok hızlı gidiyorsun ya. Sanki 50 yıllık şoför gibi kullanıyor arabayı.
Nereye gidiyoruz?
<laughs> Sağdan devam et. Dur bakayım. Devam et sağdan. Sağdan sol yapacağım. Şarj nerede? Bir kademe kalmış. Bir kademe mi kalmış? Bir kademe kalmış. Yavaş. Dur. Bazen ikiye çıkıyor, bazen bir kademeye çıkıyor. Anlamadım ben bu şarjdan. Sola dönüyorsun. Yavaş ama burası set var. Şimdi sol yap. Yavaş, yavaş bebeğim. Yavaş. Sağa doğru yavaş, yavaş. Biraz daha yavaş aşkım. Biraz daha yavaş. Şu arkadaki geçsin bizi. Evet, devam et. Yavaş yavaş. Sağdan git. Sağdan sağ. Neyse.
Hayır.
Mangal kokudu. Ne oldu? Aküm bitti.
Yok, mangal çok güzel kokudu da ona.
Çiçeklerin güzelliğine bak bahçede. Yavaş. Devam ki. İnşallah çıkmaz sokak değildir burası. Devam et. Çıkmaz sokak değildir inşallah. Kedi. Aşkım A101'in oraya geldik, yavaş.
Bizim ayı.
Yavaş, bizim arabanın teslim edeceğimiz yere geldik. Yavaş.
Verecek miyiz arabayı yoksa?
Yok, daha devam et. Sağdan gir abi. Sağdan gir. Sağdan gir. Sağdan gir.
Geleceğim.
Yavaş. Devam et. Direkt karşıya git bakayım. Karşıda ne var? Ne kadar güzel çiçekler var ya. Ağaçlar mağaçlar. Bunların şeyleri nereden alıyorlar bunlar? Çok.
Değil mi? Burada mangal.
Ha?
Oo, burada da mangal.
Evet. Mangal her yerde mangal. Yavaş. Sağdan bakayım nereye gidiyor bu. Soldan git. <laughs> Aynı var ya 60 yıllık şoför gibi kullanıyorsun ha. Sen bu işi kaptın yemin ediyorum.
Vallahi.
Evet. Sağdan gir. Bakayım nereye gidiyor bura. Devam et. Buradan geçmedik değil mi biz?
Hiç aklımda yok.
Bence geçmedik çünkü demirler memirler var.
Bir dakika, biri arıyor. Bir saniye, bir saniye.